Kamer suresi onuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fedaa ve akabinde dua etti. Yani tüm bu yaşanmışlıklardan sonra, kavminin ona yaşattığı tüm bu ağır acılardan sonra artık yorgun, bitkin, tükenmiş bir psikolojiyle fedaa dua etti. Kime? Rabbehu, Rabbine dua etti. Peki ne dedi Rabbine? Enni, Allah'ım ben, kuşku yok ki ben ya da şüphesiz ki ben mağlubun. Allah'ım ben mağlup oldum. Ben yenildim Allah'ım. Ya da ben tükendim Allah'ım. Yani ben bittim cümlesinin aslında bizim dilimizdeki ben bittim cümlesinin tercümesi enni mağlubun. Ben mağlup oldum. Yani bir nevi onlar kazandılar, Allah'ım ben tükendim demek istiyor aslında. Ben yenildim. Fentasir, yardım et Allah'ım. Allah'ım yardım et dedi. Buradaki fe yani biraz da böyle yardımı çabuk istemesiyle alakalı. Allah'ım yardım et dedi. Bir peygamberin cümlesi bu kıymetli kardeşlerim ki o Nuh Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam'ın yaşadığı süreçleri biliyoruz. Uzun yıllar yaşadı ve uzun yılların sonunda geldiği nokta Allah'ım ben tükendim dedi. Bunu bir peygamber söylüyor ve Allah bunu Kur'an'a ayet kılıyor. Ee, Kur'an'a bu ayeti kılması demek, demek ki biz de tükenebiliriz, biz de yenilebiliriz, biz de mağlup olabiliriz. O halde Nuh Aleyhisselam'ın Allah'tan yardım istemesi gibi bizim de ne yapmamız gerekiyor? Bu noktada Allah'a sığınmamız, Allah'a dua etmemiz ve Allah'a tutunmamız. Biz de Allah'ım ben yenildim, bana yardım et diye niyazda bulunmamız gerekecektir. Muhtemelen ben böyle düşünüyorum bu ayetten almamız gereken birinci mesaj. Peki Allah'a yardım, Allah'tan yardım isteyene Allah ne yapar? Nuh Aleyhisselam'daki örnekteki gibi ayetin devamında fefetehna ebvâbes semâi ve biz bunun üzerine göğün kapılarını açtık. Bimâin muntehir, yani böyle bardaktan boşalırcasına göğün kapılarını açtık ve yerdeki suları ayetin devamında fışkırttık. Yani Nuh Aleyhisselam'ın o e, azgın ve sapkın kavminin üzerine Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'a tüm bu yaşattıklarının ardından e, göndermiş olduğu, gökyüzünden gönderdiği e, suyla onları e, felaketini anlatıyor aslında bu ayette. Bizim de duamız şu olsun kıymetli kardeşlerim. Nuh Aleyhisselam gibi Kur'an'a tutunan ve her tükendiğinde Allah'tan yardım isteyen, Allah'a tutunan kullarından eylesin bizi inşallah. Sadakallahu azim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.